17 Ocak 2023, hava sıcaklığı 13-14 derece, hava açık, güneşli, arılar çalışıyor. Bugün arıcılığa yönelik öğrendiğim, tecrübe edindiğim birkaç konuları Sefa arkadaşımla paylaşacağım. O da arıcılık öğrenmek istiyor. Beraber bugün bir istişare yapacağız. Bildiğimiz konuları aktarmaya çalışacağız. Amatörce bildiklerimizi aktaracağız işte. Evet Sefa. Sor demeden önce arıcılığı ben nasıl öğrendim?
He.
Nerede başladım arıcılığa? Önce onu anlatayım. Üniversitede 2003 yılında şu anda evli bulunduğum eşim Ziraat Fakültesinde okuyordu. Ben de beden eğitiminde okuyordum. Ziraat Fakültesinde Ahmet Güler Hoca var. Profesör Doktor Ahmet Güler. Branşı arıcılık. Kendisiyle 2003 yılında tanıştık. Tabii eşimi ziyarete gittiğimde kendisi beni arılarına davet etti. Beraber arılara bakmaya gidiyorlardı. Arıcılık dersi vardı o zaman. Orada arılara bakım yaparken ben de yanında seyrediyordum. Ama böyle çömelmiş otururken arının biri beni soktu. <laughs> Dizlerimden soktu. Sonra haliyle arının zehiri yayılınca diğer arılar da bunun kokusunu aldı. Diğer arı da diğer dizimden soktu. Böylece <laughs> arıcılık bana enjekte edilmiş oldu. Ben orada arıcılığı sevdim açıkçası. Acı çektim ama bir noktada da sevdim arıcılığı. Neyse tabii 2010 yılına kadar teorik bilgiler edindim. Tabii bu işin duayenleri var. Biz kendimiz hani doğuştan bu işi öğrenmedik. Bu işin duayenleri var. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde dediğim gibi Ahmet Güler Hoca var. Onun yanında biraz işte eğitim aldık. Belki bir ay, belki 15 gün. Daha sonrasında üniversitenin kütüphanesi vardı. Oralarda araştırmalar yaptım arıcılıkla ilgili. Daha sonra işte üniversite bitti. 2007-2008 yıllarında o zaman Bereket TV vardı. Orada Avni Haliloğlu vardı. Onu takip ediyordum. Tabii bu işin duayeni Muhsin Doğaroğlu var. Trakya'da Edirne Üniversitesi galiba. Tam bilmiyorum üniversitenin adını. Edirne Üniversitesi'nde Muhsin Doğaroğlu var. Bu işin duayeni kendisi tabii. Onu dinledik. Ondan sonra arıcılar var mesela. Usta arıcılar. Halil Bilen var. Usta arıcı bence.
Buna benzer bazı arıcılar var, usta arıcılar. Onlardan öğrendik. 2010 yılında Çorum'un Sungurlu ilçesinde biz de bu işe başlayak dedik. Bir kovan aldık. Bir kovanla arıcılık yapmaya başladık. 2010 yılında aldığım bir kovan 4 kovan oldu. 2011 yılında onu 20 kovan yaptım. Yani bir kovan aldım sadece. Onu 20 kovan yaptım. Daha sonra işte 2017 yılına kadar bayağı bir arı çoğalttım. Çorum'un Sungurlu ilçesinde. Yaklaşık 110-120 kovan arım oldu. Bu da, tabii bu arada her sene arı satışı yapıyordum. Polen satışı yapıyordum. Propolis satışı yapıyordum. Daha sonra işte bal satışı yapıyorduk. Arı satışı yapıyorduk. Tabii arıcılık hani göründüğü kadar kolay mı? Aslında göründüğü kadar kolay değil. Arıcılıkta önemli olan bana göre 3 faktör var. Bunlardan bir tanesi doğa, flora. Arıcılık yaptığınız yer önemli. Bir diğeri arının ırkı. Arının ırkı senin arıcılık yaptığın bölgeye uygun mu, değil mi? Bunu bilmek lazım. Hangi bölgede arıcılık yapıyorsan o bölgeye uygun arı ırkı almak lazım. Çünkü hani verimi arttırmak amacıyla. Hani tabii verim derken arıcılıkta sadece bal alımı yok. Ana arı üretimi var, arı sütü üretimi var, propolis var, polen var. Bir sürü ürünü var arının. Birçok ürünü var. Sen hangi ürüne yöneleceksen ona yönelik bölge ve arı ırkı seçmek zorundasın. Ticari olarak yapacaksan. Ama dediğim gibi benim gibi hobi olarak yapacaksan yani tecrübe edinmen gerekiyor. Tabii hobi olarak yapıyorum ama yani teorik çalışmayı da işin içine kattığımız zaman 2003 yılından beri bu işle uğraşıyoruz. 2010 yılından beri pratiğe geçtik, yani uygulamaya geçtik. Dediğim gibi arıcılıkta 3 tane sac ayağı var. Bunlardan bir tanesi doğa. İkincisi arı ırkı. Bir diğer faktör de arıcının bilgi seviyesi, araştırma seviyesi. Yani gerçekten ben bu işten para kazanacağım diyorsan, yani gerçekten ticari olarak yapmak istiyorsan arıcı olaraktan bir araştırma içerisine girmelisin. Araştırmadan hiçbir şey olmuyor. Yani dediğim gibi önce ben Flora'dan başlamak istiyorum açıkçası. Biz şu anda Amasya'dayız. Hani şehre çok yakın.
Nedeni de hani daha yukarılarda bir bahçem olmadığından ve ulaşım açısından bana daha yakın olması amacıyla burayı tercih ettim. Tabii buradaki çiçek çeşitliliği de fazla açıkçası. Yani kirazından tut, bademine kadar, keveninden tut, yani kekiğine kadar, karaçalısına kadar her türlü çiçek var. Her türlü çiçek var. Fakat tabii yoğunluk açısından değerlendirdiğinde çok fazla bir yoğunluk yok. Bölgesel olarak da küçük bölgeler var. Tabii kedimiz de geldi bu arada. Tavuğun kokusuna <laughs> geldik. Sefa o kedi. Tavuğa sahip çık yoksa aç kalırız <laughs> ona göre.
Yani arkada olur.
<laughs> Gel. Gel ama biz önce yiyelim sonra sen ye. Vallahi Sefa kedi tavuğun kokusunu aldı, onu sana söyleyeyim.
Bu biraz psikopat gibi.
Aynen. Evet Sefa, yani flora açısından sormak istediğin bir konu varsa önce onu sorabilirsin.
Flora derken.
Yani flora derken çiçeklenme oranı. Yani bölgede bulunan çiçek oranı, çiçek çeşidi, çiçek sayısı.
Şimdi ilk şeyi soracağım hocam size. Ben şimdi arıcılığa başlamak isteyen biriyim.
Tamam.
Yerine nasıl bir yer seçmem lazım?
Yeri şöyle söyleyeyim. Eğer gerçekten hani tabii bu ürüne de yönelik bir şey aslında. Bal üreteceksen veya ne bileyim polen üreteceksen bir kere şehirden uzak, doğal bir ortam olması lazım. Arı doğal bir varlık neticede. Doğal bir ortam olması lazım. Nedir? İşte asfalttan uzak, şehirden uzak, egzoz gazlarından uzak, çiçeğin çok fazla olduğu, doğanın içerisindeki çiçek sayısının fazla olduğu bir bölgeyi seçmen lazım. Anlatabildim mi?
Sadece böyle arı üretimi yapacak olursam.
Yani sadece arı üretimi yapacak olursan hani böyle çok yoğun çiçekli bir ortama gerek yok. Yani bizim bulunduğumuz bölge gibi, şu andaki bölge gibi çiçek oranı çok değil ama çeşit oranı fazla olması da yeterli. Çeşit oranının da fazla olması yeterli. Ama tabii çiçek çeşidi ve oranı fazla, ne kadar fazla olursa arı da çoğalacağı için, arı sayısı da çoğalacağı için haliyle ya flora çok etkili bir şey. Anlatabildim mi?
Anladım. Şimdi ondan sonra yeri bulduk diyelim.
Tamam.
Kovanlarda tek çeşit kovan mı var yoksa birkaç çeşit kovan tipi var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Birkaç çeşit kovan tipi var. Bunlar fenli kovan, kara kovan, tamam mı? Ha, bu fenli kovanlar da kendi içlerinde çeşitlere ayrılıyor. Nedir? İşte düz, polen tuzaksız kovanlar var mesela. Altı düzdür. Polen tuzağı yoktur. Ama burada tabii polen tuzaklı kovan tercih edilmesi büyük bir avantaj.
Neden avantaj? Şöyle söyleyeyim. Arı canlı bir varlık. Kovanın içerisinde alttan hava alması lazım. Arı haliyle kovanın içerisinde solunumda bulunuyor. Hava teneffüsü yapıyor. Anlatabildim mi? Hava teneffüsü yapıyor. Ne oluyor? Hava teneffüsü yaptığı zaman kovanın her tarafı kapalı olduğu zaman içeride bir karbondioksit oranı oluyor. Nem oluyor. Bu da arının ölmesine neden olan en büyük faktörlerden biri. Kısa bir ara verelim. Kedimizi biraz sakinleştirelim. Tamam. Evet, kovan tiplerinden bahsediyorduk. İki çeşit kovan var dedik. Bunlardan bir tanesi fenni kovan, diğeri de kara kovan. Tabii fenni kovanlar da aslında kendi içerisinde ayrılıyor. Dadant tipi kovanlar var. Langstroth tipi kovanlar var. Aslında bizim yerli ağzıyla söylediğimiz ordu tipi kovanlar. Bir de Adana tipi kovanlar var. Bunların ölçüleri değişiyor tabii. Ama biz şu anda ordu tipi kovanlar kullanıyoruz. Bunların çıtaları, ölçüleri falan değişiyor. Bunlar daha sonra ayrıntılı bir şekilde bilgisini vereceğiz. Fenni kovanlarda mesela polen tuzaklı kovanlar var. Polen tuzaksız kovanlar var. Polen tuzaklı kovanların avantajları nedir? Ya polen alabilirsin bir. İkincisi arı solunum yapan bir canlı olduğu için alttan hava alması lazım. Havalandırma yapması lazım. Eğer kovanın her tarafı kapalıysa kış döneminde arı salkıma girdiği için, solunum yaptığı için içeride belli bir karbondioksit oranı oluşuyor. Bu da tabii içeride nemlenmeye neden oluyor. Arının en büyük düşmanlarından bir tanesi nem. Diğeri açlık, bir diğeri de varova dediğimiz bir akarisit var. Arı biti diyoruz aslında biz buna. Arının kanını emiyor. Bu şekilde bir de kara kovan tipi var mesela. Başka var mı aklında sormak istediğim bir şey?
Kovanı da sordum. Bu arılara siz kendiniz yem veriyorsunuz mu?
Tabii biz kendimiz yemleme yapıyoruz. Mesela bahar döneminde, yani ilkbahar döneminde, ondan sonra kış döneminde, sonbahar döneminde yemleme yapılıyor. Nedir bu yemler? Bahar döneminde mesela bu bölgede Mart 15'ten sonra koyu şuruplama yapılır. Mart 15'ten Nisan'ın 10'una kadar koyu şuruplama yapılır. Nisan'ın 10'undan Haziran'ın 10'una kadar da açık şuruplama yapılır. Şuruplama dediğimiz nedir? Mesela koyu şuruplamada 2 birim şeker koyuyoruz karıştıracağımız kabın içerisine. Bir birim de su koyuyoruz. Sıcak su koyuyoruz. Kaynatılmış, sonra su ılıtılmış suyu koyup karıştırıyoruz. Açık şuruplamada ise birebir şeker yapıyoruz. Bir birim şeker, bir birim su koyuyoruz. Sonra şerbet oluyor bu. Mesela sonbahar döneminde de yine arıya yavru attırmak amacıyla yine yemleme yapılıyor.
Arının yavru atmasını sağlayan şey zaten birebir açık şerbet. Koyu şerbet arıya daha çok stok yaptırıyor. Birebir şerbet arıya daha çok yavru attırıyor. Sonbahar döneminde mesela Eylül ayından itibaren başlayaraktan birebir şerbetleme yapılabilir. Bir ay boyunca düzenli 2 günde bir şerbetleme yapılabilir. Bu tabii arıyı yavru atmaya teşvik ediyor. Kasım ayında da mesela Ekim diyeyim daha doğrusu. Ekim ayından sonra da 2'ye 1 şerbetleme yapılıyor ki arının kışın stoğu olması amacıyla. Kasım ayında da kek koyabilirsin üzerine. Daha sonrasında Aralık ayında fondan şeker dediğimiz bir hamur haline getirilmiş şekerin yoğun şekli var. Onu koyuyoruz. Yine dediğim gibi bahar dönemine döndüğümüzde de yine 2'ye 1 şekilde başlıyoruz beslemeye. Bu şekilde bir besleme şekli oluyor.
Onun dışında başka bir şey veriyorsunuz mu? Böyle hastalığı falan var mı ya?
Tabii varroa dediğimiz arı biti var. Arı biti içinde çeşitli ilaçlar var. Tabii ben genel olaraktan oksalik asit kullanıyorum. Damlatma olaraktan kullanıyorum oksalik asiti. O da hava sıcaklığı 5 derece, 6 derece veya 5-6 derecenin altında olduğu dönemlerde çıtaların arasına şırıngayla, bildiğimiz normal enjektörle 5'er milim şeklinde damlatma yöntemiyle oksalik asit veriyorum. Bir de formik asit veriyorum. Özellikle Mayıs aylarında, mesela Nisan-Mayıs ayında formik asit. Onun da aparatı var. Aparatın içine sıvı olaraktan veriyoruz tabii. %80'lik formik asit bu. Sıvılaştırılmış. Aparatın içerisine kademe kademe önce 10 milim, daha sonrasında 15, daha sonra 20 milim şeklinde arının nüfusuna göre tabii bu değişiyor. Eğer 10 çıtalık bir arıysa 2 veya 3 çıta, yani 3 aparat da kullanabiliyorsun. 20 cc'den 40-50 cc'ye kadar formik asit verebiliyorsun. Formik asiti arı kendi içerisinde buharlaştırıyor. Çok keskin bir kokusu var. Tabii insanın bunu solumaması gerekiyor. Soluduğu zaman akciğerlerine kadar zarar verebiliyor. Tabii bunu kullanırken maske kullanmak gerek. Ya bunlar Varroa'nın tamamen solunum yoluna teneffüs ettiği için Varroa'yı öldürüyor bunlar. Buna benzer tabii flumetrin içerikli aparatlar var. Onlardan kullanabiliyoruz. Evet Sefa.
Şimdi her şeyi anlattınız hocam.
Yani tam olarak her şeyi anlatmadık.
Ya temelden kabaca.
Daha ayrıntılara girmedik. Evet.
Şimdi bu kovanın maliyetine, arının maliyetine nasıl bir başlama yapmam lazım?
Evet. Şimdi Sefa şöyle söyleyeyim. Maliyet açısından değerlendirdiğinde tabii arıcılık yaparken önemli malzemeler var. Bunlardan bir tanesi arı kovanı. Arı kovanı olmadan zaten arıcılık yapılmaz.
O kovanın içerisine koyabilmek için petek alman lazım. Çıtası var. Tabii çıtayı tele takıp da çıtaya ondan sonra peteğe takman lazım. Bunların hepsi bir maliyet tabii ki. Ondan sonra ilacı var. Tabii şeker kullanman gerekiyor. Arıyı çoğaltmak için şeker kullanman gerekiyor. Bunların hepsinin bir maliyeti var. Maliyet açısından değerlendirdiğinde bugün yani bugünün tarihiyle bir kovan ücreti katıyla birlikte 650 TL. Petek olarak değerlendirdiğinde 1 kilo petek aldığında 110 TL petek maliyeti var bugün için. Tabii 1 kilo peteğin içerisinde kaç tane petek çıkıyor? 13, bilemedin 14 tane petek çıkıyor. Ya bu da hani peteğin kalitesine de göre de değişebilir tabii fiyat. Ben şu anda sadece Amasya bölgesinden bahsediyorum. Hani bu peteğe takmak için tabii çıtaya ihtiyacın var. Çıtanın da adet fiyatı 8 lira. Bugünün tarihi itibariyle konuşuyoruz tabii. 8 lira. Şeker olaraktan değerlendiğinde şimdi ben desteklemeli şeker aldığım için, Tarımil'in desteklemeli şeker olarak aldığım için yani şu an şekerin kilosuna kadar bilmiyorum. Ama ben mesela 3 ay önce Tarımil destekli şekeri 865 liradan çuvalını aldım. Bir çuval şeker de 50 kilo. 50 kilo. Bu şekilde maliyeti var. Tabii oksalik asitin fiyatını şu an için bilmiyorum. Formik asitin fiyatını şu an için bilmiyorum. Tabii onların da belli bir fiyatı var. O da atıyorum işte 1 litrelik formik asit, %80'lik formik asit 80-90 lira civarında. Yani bir tabii oksalik asit alacağın zaman da dihidrat formatında olması gerekiyor. O da 100 lira civarında vardır kilo bazında değerlendirdiğimizde. Başka?
Arıyı alacağımız zaman.
Ya tabii arı alacağın zaman tabii bunlar ayrıntılı konular. Bunları ilerleyen başka videolarda bunların ayrıntılısını çekip anlatacağız. Ama mesela bugün 2023 tarihi itibariyle arının çıta fiyatı, arılı çıta, kapalı yavrulu arılı çıta 200 lira. Ama geçen sene bu neydi? 110 lira, 120 lira civarındaydı. Bu sene çıta bazında aldığımız için biz mesela 200 liradan veriliyor çıtası. Ya tabii arıyı ilk aldığın zaman 5-6 çıta da alabilirsin. 10 çıta olarak da alabilirsin. Tabii 10 çıta aldığın zaman tabii bu senin için avantajlı olur. Bölme yapabilirsin. Daha farklı alternatifler de yapabilirsin.
Sadece bir kovan arısı, ana arısı, normal bir kovan sadece.
Evet.
Yemsiz, ilaçsız.
Evet.
Kaç paraya mal olur?
Arıcıdan bir kovan arı almak istiyorsun.
Aynen.
10 çıtalı bir kovan arı aldığında bugün eğer kovanıyla birlikte alacaksan 2600 liraya alabilirsin.
1600.
2000, tabii kovanın yeni olması önemli. Tabii ama kullanılmış bir kovansa, ikinci el bir kovansa 2300-2400 liraya kadar arı alabilirsin.
Anladım. Bu kadar. Başka bir sorun yok yani.